Herkese merhabalar.
El lezzetiyle hiç alakası olmayan bu bölümümüze, programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Bugün yapacağımız şey gerçekten çocuk oyuncağı.
Evet.
Bizden hazır aldığı Boğazköy fıstıklısı suflelerimizi nasıl yapacağını anlatacağız. Tek yapılacak şey fırın kullanmayı bilmek. O kadar kolay bir şey ki tam bir çocuk oyuncağı dedik ya. Bunu bir çocuğa yaptıralım. Bunu minik kızım Nil'e yaptırmak. O zaman Nil'i buraya alalım.
Bravo! Nil Özatay!
Bayramın kutlu olsun Şükriye teyze.
Sağ olasın, kadın Allah'ım. Senin uşağın bu.
He benim uşağım deze.
Gad-
Belli belli.
Belli.
İşte bu istediğimiz kıvam bu zaten.
Baba yiyebilir miyim artık? Afiyet olsun.
Bak bak.
Onu götürme, onu götürme. Şunu şuradan al. Onu, onu.
Evet, herkese merhabalar. Yine Celal bayağı bir hevesliydi bugünkü programı da ben açacağım diye. Buyurunuz, açınız.
Efendim, el lezzetiyle hiç alakası olmayan bu bölümümüze, programımıza hepiniz hoş geldiniz. Burada müthiş alkışlar tabii ki. Ee, neden el lezzetiyle hiçbir alakası yok? Çünkü biz bugün rehber video yapacağız. Nedir rehber video? Şefimizdeyiz.
Bugün yapacağımız şey gerçekten çocuk oyuncağı.
Evet.
Bizden hazır aldığı tatlıları, işte Boğazköy fıstıklısı suflelerimizi nasıl yapacağını anlatacağız. Hem tam böyle bayram üzeri de yayınlayacağımız bir video olacağı için e, bugün bunu anlatacağız.
Aynen. Ve faydalı olacak yani.
Evet, tek yapılacak şey fırın kullanmayı bilmek. O da zaten o kadar kolay bir şey ki tam bir çocuk oyuncağı dedik ya. Bunu bir çocuğa yaptıralım. En iyisi bunu minik kızım Nil'e yaptırmak. O zaman Nil'i buraya alalım.
Bravo! Nil Özatay! Nil Özatay, buyurun, buyurun, buyurun. Hoş geldiniz Nil Hanım. Ali Celal ben.
Ben de
Yakinen tanışıyoruz zaten. Babanız.
Nil'cim şöyle gel ortamıza.
Ortamıza buyursunlar hanımefendi.
Evet, paketimiz, paketimizi de sen getirdin.
Tamam.
Paketi açalım.
Aa, bir paket daha. Bunu da ben açayım mı? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Abo.
Evet, burada nelerimiz var?
Ben
Limonlu sufle, tereyağ tuzlu karamelli, Boğazköy fıstıklısı, bir de çikolatalı suflemiz var.
ve çikolatalı.
Şimdi, şimdi fansız fırınlarda iki yüz yirmi iki yüz otuz dereceye getiriyorsunuz fırın ayarınızı, sıcaklığınızı. Ya da eğer fanlı bir fırınınız varsa fanı açtığınızda iki yüz dereceye getirmeniz yeterli.
Yeterli.
Nil'cim son iki yüz otuz derece buraya getirebilir misin en üstü?
iki yüz otuz derece mi?
Evet.
İşte bu.
Şimdi bir altta alt üst ısıtma var. Onu da bir ayarla istersen şuradan.
Alt üst olacak şekilde Nil Hanım.
Altı yüz tamam.
Yani hem alttan e, pişirelim hem üstten. Çünkü sufle sadece üstten pişerse olmaz Nil.
Oldu. Evet biliyorum.
Ha.
<laughs> Yani aferin Nil'cim, çak. Sen bayağı iyi eğitim alıyorsun. Tamam tamam sen de çak, tamam. <laughs> Burada önemli olan şey şu demiştim. Tepsinin de ısınması, çünkü fırında tatlılar pişerken tabanlarında güzel kızarmasını istiyoruz. O yüzden tepsinin de sıcak olması gerekiyor.
Evet. Bu çok önemli.
Tamam.
Özellikle kesinlikle soğuk borcama koymayın. Kesinlikle pişmez sufleler.
Sonra yok efendim sufleler pişmedi. Bak anlatıyoruz.
Kabul etmiyoruz.
Anlatıyoruz. Kabul etmiyoruz. Aferin.
Diyorlar ki fırınımız ısındı mı ısınmadı mı nasıl anlayacağız diyorlar. Fırınınızın sıcaklık düğmesini düşürün. Rezistans ışığının yanıp yanmadığına bakacaksınız. Biraz düşürdüğünüzde ışığınız nerede sönüyorsa fırınınız o
Söndü şimdi.
O derecede.
derecededir. Şu anda bizim fırınımız neredeyse iki yüz yirmi dereceye falan ulaşmış durumda.
yirmileri. Evet. Amacımıza ulaştık diyebilir miyiz?
Evet, az sonra rezistans ışığı sönecek ve istediğimiz dereceye gelmiş olacak.
Hı hı. Hepsinin pişme süresi aynı mı bu suflelerin?
Evet, hepsinin pişme süresi sekiz dakika.
Hı.
Ha, evinizde dokuz dakikada da pişebilir. Bu arada böyle fırında da olur dediğim gibi, fanlı fırında da olur, air fry'da da olur, e, davul fırında da
Airfryer'da doluyor.
Evet.
olur gibi gibi gibi.
Her şey olur.
Aslında şimdi bizim en güzel göstergelerimizden bir tanesi de Boğazköy fıstıklısının üzerindeki şu baklava hamurunun alacağı renk. Bu böyle biraz pişmiş baklava hamuru rengine geldiğinde evet pişmiş oluyor.
Hı hı hı. Kızarınca yani.
Evet, Celal'in hayran kaldığı aletle çıkartıyorum.
Evet ya, yüz yılın buluşu.
Nasıl pratik? Hadi bakalım Nil'cim.
<laughs>
Hadi soğumadan. Evet, buradan süremizi de ayarlayalım.
sekiz dakikaya ihtiyacımız var değil mi şu an?
Evet, sekiz sufle aslında tek bir parça hamur.
Ağzı düz on dakika pişse ne olur? Hı hı.
İçi de dışı da aynı. Dışı hızlı pişiyor. Kek haline dönüşüyor. İçi sadece ısınıyor.
Hı hı.
O ısınma biraz daha fazla olursa yavaş yavaş o içindeki krema beklentimiz de keke doğru gidecek
Kekçe olur.
Ha, ondan dolayı.
ve içi dışı pişecek.
Sonra olmayacak.
Evet.
Boğazköy fıstıklısında neden Boğazköy fıstıklısı?
Nilcim nasıl uyduruyor farkındasın değil mi?
Neden Kerem fıstıklısı değil?
Kızım ben bilmediğim şeyi bilmedim derim.
<laughs>
Bak yani Celal gibi uydurmam.
Tamam. Sen uyduruyor musun, gerçeği mi söylüyorsun?
Gen, gen, gen.
Gerçekten şimdi bir kontrol alalım.
Gen çok önemli, gen.
Oh Nilcim.
Bak benim babam geçen çekimde bir laf söyledi gitti bunlar böyle.
Baba kız.
Boş ver.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
Nilcim boş ver ne diyorsa diyor. Gitti sonuçta.
Bayramın kutlu olsun Şükriye teyze.
Elini de öp.
Versin de öpeyim.
Sağ olasın. Kadan alam. Kadan alam.
Gadan alan mı?
Besbelli oldu maşallah. Senin uşağın mı bu?
He benim uşağım teyze.
Gad
Belli belli.
Benim sen.
ya neyse ne.
<laughs>
Ya da evet, şimdi açıp tatlarımızı kontrol ediyoruz.
Nar. Nar.
Şimdi dur hemen öyle nar
Nar.
Nar, nar, nar.
demeyelim. Suflelerimizin kenarları tam pişmiş olacak. Kürdan kontrolü yaptığımızda ortası da şöyle, tabii beyaz olduğu için çok anlaşılmadı. Çikolata da göstereyim.
Şöyle batacak birazcık. Tamam, bunlar gayet güzel pişmiş gözüküyorlar. Kenarları kabarıyor birazcık. Boğazköy fıstıklısını da şöyle yakından yine gösterelim. Buraya çikolatamız bulaşmış ama. Burada gördüğünüz gibi en üst kattaki hamurlar güzel bir renk almış durumda. Şimdi olmuş.
Bir de bunun alt katı var.
Fırınımızı kapatıyoruz.
Ve tabaklar mı?
Celal, şimdi bugün de sen hadi tabaklarımızı
Çıkar.
hop
Çıkarsana.
dursun, birazdan çıkartalım. Ha, bu arada sufle kaplarının hemen çıkmama ihtimali var. O yüzden şöyle çevirdikten sonra biraz beklersek o içindeki
Bu çıktı hemen.
evet, limonlumuza bakıyoruz. Bakın limonlu gayet güzel olmuş. Boğazköy fıstıklımızı da siyah tabağımıza çevirdik. Evet, açıyoruz artık.
Bir tanesini ben açabilir miyim?
Aç kızım.
Aa, sıcak ve çıkmıyor.
Ama çıkmadı. Şimdi bazen bu durumlarla karşılaşılabiliyor. Bunu da tekrar şöyle etrafını bıçakla.
Bıçakla alıyoruz. Baba şimdi sana bir soru soracağım. Bu kapları yaparken içini yağlıyorlar mı?
Evet, dinliyorum. Hı hı. Evet, içini yağlayıp unluyoruz. Güzelce çıktı.
İşte bu istediğimiz kıvam bu zaten.
Evet, aynen öyle. Şimdi.
Onu ben direkt alsam, bunu ben sonra yiyeceğim de.
Tamam ama bir kaşık alacağım.
Hoppa, senin favorin o?
Benim favorim abi.
Hani Antep sufleydi?
Ben alacağım onu, benim.
Ben limonun
O benim. O benim.
Tamam, tamam, tamam. Şimdi. Evet. Tuzlu karamelli suflemiz zaten akıyor gördüğünüz gibi.
Tuz getireyim mi?
Bu arada bunun üzerine evet, ben de onu diyecektim.
tuz mu?
Dur, öbür tarafa çevirirsen daha güzel çeker.
Ay nerede küçük?
Heh. Evet, insanlara garip geliyor belki ama tatlıya tuz nasıl oluyor diye
Yeterli bence ama.
Evet.
buradaki tuz ne yapıyor? Karamel tadını çok daha ön plana çıkartıyor ve gerçekten çok güzel oluyor.
Öne çıkarıyor.
Tuz atıp da ya bu tuzsuz daha iyiydi diyen kimse çıkmadı şimdiye kadar. O konuda çok iddialı. Evet, şimdi çikolatalı suflemizi Celal'e kestirelim.
Buyursunlar.
Başkayı ben keseceğim, ona göre anlaşalım.
Aa, bir dakika, o zaten limonluyu alıp götürmüştü ama neyse.
Olsun, ben onun keyifçisiyim ama. Ben limonun hafifliğini çok seviyorum ya.
Tamam peki.
Tamam ver bakayım bana.
Bu çıtırtısı duyulsun diye şuna şöyle yakınlaşayım.
<laughs> Parçaladım.
Kızım darmadağın ettin.
Ama nasıl yarıldı be.
Bir tekrar şöyle bir ışırdatalım.
Baba yiyebilir miyim artık?
Evet, hadi bakalım Nilcik. Nasıl kapatıyoruz programı?
Afiyet olsun. Bugün
Kanalımıza abone olmayı unutmasınlar.
Çocuğu, çocuğu alalım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olun.
Bak bak bak.
Onu götürme, onu götürme. Onu, onu.
<laughs> Neyse, dükkan benim. Sufleler gitti, ben kaldım.
Yok.
Suflelerin devamını üreteceğiz. Bayram içinde siparişlerinizi bekliyoruz.